Fatih Sultan Tekke evine döndü. Trabzonspor'un efsanelerinden, taraftarın gönlünde taht kurmuş unutulmaz golcü Fatih Sultan Tekke artık teknik direktör olarak yuvasına geri döndü. Futbola ilk adımını 1994 yılında Trabzonspor'da atan Fatih Tekke, tam 10 yıl boyunca bordo mavili formayı büyük bir gurur ve başarıyla taşıdı. 2004-2005 sezonunda attığı gollerle Süper Lig'in gol kralı oldu ve adını Türkiye futbol tarihine altın harflerle yazdırdı. Gol yollarındaki becerisini Rusya'ya da taşıyan Tekke, Zenit ve Rubin Kazan formalarını 4 yıl terleterek Avrupa'da da önemli başarılara imza attı. Milli formayı 25 kez sırtına geçiren yıldız futbolcu, kariyeri boyunca rakip fileleri tam 154 kez havalandırdı. Futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlük serüvenine başlayan Fatih Tekke, son dönemde Süper Lig ekiplerinde gösterdiği başarılı performansla dikkat çekti. Şenol Güneş'in istifasının ardından doğduğu şehir Trabzon'un takımına hoca olarak geri dönen Fatih Sultan Tekke, şimdi Bordo Mavili ekibin başında yeni zaferlere hazırlanıyor. Bakalım Fatih Hoca futbolculuk yıllarındaki gibi Trabzonspor'u yeniden zirveye taşıyabilecek mi? Heyecanla bekliyoruz.